2000 yıllık termal kültürünün gün yüzüne çıkarıldığı 13.000 metrekare açık, 5.000 metrekare kapalı alanıyla Seydişehir'in ve bölgenin ilk termal özelliğini taşıyan açık ve kapalı havuzları, buhar odası, tuz odası, Türk hamamı, fitness bölümü, revir sağlık hizmetleri, vitamin kafe gibi çok amaçlı sosyal hizmetlerin yer aldığı Seydi Şifa Termal Tesislerini hayata geçiren Seydişehir Belediye Başkanı Mehmet Tutali yılın termal turizm yatırım ödülünü alması için sahneye davet ediyoruz ama ben de ödül istiyorum bu anons için.
Pardon, ben siz geç kaldınız diye.
Tebrik ederim. Bir fotoğraf alalım lütfen.
Değerli katılımcılar, Horasan erenlerinden Seyit Harun Veli Hazretlerinin 1300'lü yıllarda zorlu bir yolculukla gelip kurmuş olduğu Seyit şehri, Seydişehir'den hepinize selamlar. Seydişehir, 9000 yıllık bir tarihi olan İslam coğrafyasında da 1300'lü yıllarda artık kurulmuş olan bir İslam şehri. Konya'nın güney kısmında 65 bin nüfusa sahip olan Torosların eteğinde Antalya'ya sınır ve yok yok dediğimiz her şeyi bulunan milli parklarıyla, tabiat parklarıyla Torosların eteğinde Türkiye'nin en verimli arazileriyle, sanayisiyle insanlığa hizmet eden bir ilçemiz. Seyit Harun Veli Hazretleri ile birlikte 700 yıllık bir leblebi geleneğinden sonra 1970'li yıllarda Türkiye'nin en büyük ve ilk Etibank alüminyum tesislerinin kurulmasıyla bugüne kadar gelen ve bundan sonra da bölgeye sağlık noktasında ve istihdam noktasında üçüncü kalkınma hamlesi olarak bir termal şehir noktasına getirdiğimiz, gerçekten Anadolu'nun ortasında, Torosların eteğinde yaşanabilir bir kent olarak Seydişehirlere hizmet ediyoruz. Hizmet etmek bizim için bir ibadet. İnşallah burada bulunan herkesi Seydişehir'de misafir etmeyi, özellikle de sağlık termal tesislerimizde misafir etmeyi arzu ediyor. Hepinize teşekkür ediyor. İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar, tebrikler.
Sayın Belediye Başkanı'na bize teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun Sayın Başkan, çok teşekkürler.
Arkamdan bir şey demeyeceksin değil mi?
Asla demeyeceğim.
Herkesin arkasından giderken bir şeyler söylüyorsun.
Ben onun farkında olmadan yapıyor muyum ya?
Arkamdan bir şey diyeceksen sonuna kadar burada bekleyeceğim.
Ya diyebilir miyim? Seydişehir'e giremem ki o zaman ben. Bir daha giremem oralara. Teşekkürler. Ben yolcu ediyorum.